Evet arkadaşlar, beşinci soruya baktığımızda burada çarpışma sonrasında kaybolan enerji soruluyor. Hemen yazalım arkadaşlar. Bizim enerjimiz ilk durumda nedir? Hemen ilk cismimizin ve ikinci cismimizin enerjilerini ayrı ayrı yazalım. bir bölü iki M V kare M birin artı bir bölü iki M iki V ikinin karesi. Arkadaşlar gerekli olan değerleri yerine yazdığımızda bir bölü iki çarpı bir çarpı V'nin karesi altmış dört artı bir bölü iki çarpı M ikiye baktığımızda iki, V'miz yirmi beş. Bu arkadaşlar bizim ilk enerjimiz, toplamımızda elli yediye eşit. Peki ilk durumda çarpışma sonrasındaki kütlenin, e, hızı nedir dersek ilk durumdaki momentumları toplarız. sekiz çarpı bir sekiz, ikincisine baktığımızda artı on eşittir. Baktığımızda ikisinin de kütlesi bir araya geliyor. O zaman deriz ki üç çarpı V. V'yi biz buradan altı buluruz. Peki son durumdaki kütlemiz üç. Hızımız altı. bir bölü iki üç çarpı altının karesi otuz altıdan buradan biz elli dört buluruz. İlk durumda elli yedi idi. Çarpışma sonrasında elli dörde düştü. O zaman diyebiliriz ki biz gördüğünüz kadarıyla üç jüllük bir enerji kaybına sebep olmuş bu çarpışma diyebiliriz. Cevabımız bundan dolayı Adana.